Son zamanlarda netlerinizde düşüş yaşanabiliyor. Bunun temel sebebi stres yapmanızdır. Çünkü netleriniz normal zamanda örneğin 70 net geliyorsa TYT'niz, AYT'niz de diyelim ki 30 net geliyorsa, sizin son zamanlarda girdiğiniz denemelerde ise TYT'niz 55'lere, 50'lere düşüyorsa, AYT'niz de 15'lere, 16'lara düşüyorsa bunun sebebi sizin bilgileri unutmanız olamaz. Çünkü bu kadar bilgiyi bu kadar kısa zamanda unutamazsınız veya her şeyi yanlış yapmaya başlayamazsınız. Bunun genel olarak temel sebebi strestir. Stres şöyle etkiler: siz bildiğiniz şeyi yanlış yapmaya başlarsınız. Soruları yanlış okursunuz. Değinilmiştir, değinilmemiştir dersiniz. Sizden soruda eksi istiyordur, siz artı yaparsınız. Sizden soruda hangisi vardır der, siz yoktur diye anlarsınız. Stres yapmazsanız, mümkün olduğunca daha doğrusu az stres yaparsanız bu süreci sağlıklı atlatırsınız. Stres yapmadığınız durumlarda denemelerinizde çok bir düşüş yaşanmayacaktır. Yayından yayına 5 netlik düşüş veya 5 netlik artışlar yaşanabilir. Bunlar normaldir. Ancak 10 net ve üzeri sizin bilgileri unutmanızdan kaynaklı olamaz arkadaşlar.